Altıncı ünite enerji dönüşümleri ve çevre bilimi, zor düzey sorular test on bir, birinci sorumuz. Aşağıda enerji kaynaklarının tasarruflu kullanılmaması durumunda gelecekte karşılaşılabilecek olumsuz durumlar ile ilgili resimler verilmiştir. Buzulların erimesi, kuraklık, sel felaketi ve su kıtlığı. Resimlerde verilen durumların oluşumunu önlemeye yönelik yapılacak çalışmalar ile ilgili olarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? Birinci bilgi, rüzgar, güneş, hidroelektrik gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı yaygınlaştırılmalı. Evet, önlemeye yönelik bir çalışmadır. Ulaşımda toplu taşıma araçlarının kullanımını yaygınlaştırılarak fosil yakıt tüketimi azaltılmalı. Evet, bu da doğru. Enerji tasarrufu açısından enerji verimi yüksek araçların kullanımı yaygınlaştırılmalı. A plus plus diye bahsettiğimiz e, beyaz eşya satan dükkanlarda gördüğümüz enerji verimliliği yüksek araçların kullanımı evet yaygınlaştırılmalı. Bu durumda cevabımız Denizli olur. Evet, ikinci soruya geçelim. Bitkiler ışık sayesinde karbondioksit ve suyu kullanarak besin ve oksijen üretir. Bu olaya fotosentez denir. Fotosentez hızı ışığın rengine bağlı olarak değişkenlik gösterir. Bir akvaryumda bulunan yeşil algler üzerine farklı renklerde ışık gönderilmiştir. Akvaryumda bulunan ve oksijenli solunum yapan alglerin yığılma gösterdiği bölgeler izlenerek elde edilen sonuçlar yukarıdaki çizimle gösterilmiştir. Şimdi oksijenli solunum yapan bakterilerin daha çok mavide ve kırmızı alanda, daha doğrusu kırmızı ışık gönderilen ve mavi ışık gönderilen alanda e, yoğunlaştığı, algin e, nerede mesela sarı, yeşil ve hafif turuncu olan kısımlarında ise daha az olduğu gözleniyor. Bakalım buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir, ışık rengi fotosentez hızı üzerine etkili midir? Evet, demek ki algin daha çok fotosentez yaptığı yer neresi? Mavi ışık olan yer ve tabii ki kırmızı ışık olan yer doğru. Verilen ışık renkleri içerisinde fotosentezin en hızlı gerçekleştiği renk yeşildir. Yeşilde mi daha çok fotosentez yoksa mavide mi? İkinci bilgi yanlış. Kırmızı ve mor ışık alan bölgelerde bulunan algler daha çok oksijene ulaşabilmektedir. Evet, bu da doğru çünkü algin bu bölgelerinde bakteriler daha yoğun bir şekilde bulunduğunu gözlemlediğimize göre bu bilgi de doğrudur. Cevabımız Ceyhan'dır. Diğer sorumuz, üçüncü sorumuz yine bir fotosentez sorusu. Evet, bitkiler büyüme ve gelişme için ışığa ihtiyaç duyarlar. Işık fotosentez için gereklidir. Bir araştırmacı ışığın bitki gelişimi üzerindeki etkisini incelemek için aşağıdaki düzenekleri kurmuştur.
Üç ayrı bitkimiz var. Üç daha doğrusu düzeneğimiz var. Başlangıçta özdeş olan bitkiler bir ay boyunca belirtilen koşullarda yetiştirilmiştir. Düzeneklerde ışık kaynakları dışındaki diğer tüm etkenler sabit tutulmuştur. Bir aylık süre sonunda yapılan gözlem sonuçlarına göre birinci bitkinin daha uzun boylu ve açık renkli olduğu fakat fide kalitesinin düşük olduğu gözlenmiştir. En iyi fide gelişiminin üçüncü bitkide olduğu, üçüncü bitkiye baktığımızda hem güneş ışığı var hem de yapay ışıklandırma var ve bunu ikinci bitkinin izlediği, yani sadece güneş ışığı alan bitkinin izlediği saptanmıştır. Elde edilen verilere göre hangileri doğrudur? Bitkiler sadece yapay ışık kaynağı olan ortamda fotosentez olayını gerçekleştirirler. Hayır, burada gördüğümüz gibi ikinci bitki ve üçüncü bitkideki gelişimin daha fazla olması güneş ışığının varlığından kaynaklıdır. O zaman birinci bilgimiz yanlış. Kısa ve güneşlenme süresi az olan günlerde bitki gelişimini artırmak için yapay ışıklardan faydalanılabilir. Evet, burada üçüncü bitkide görüyoruz yapay ışık ne yaptı? E, fide gelişiminin daha fazla olmasına sebep oldu. Ortamdaki ışık miktarının artması fotosentez hızını arttırabilir. Biraz önce söylediğim gibi üçüncü bitkide güneş ışığının yanındaki yapay ışıklandırma ne yaptı? En iyi fide gelişimine sebep oldu. Bu sebeple cevabımız iki ve üç olur. Evet ve dördüncü sorumuz. Doğada var olan maddeler sürekli dönüşüm halindedir. Su döngüsü bu dönüşümlerden biridir. Su döngüsünde suyun hal değişim olayı söz konusudur. Yanda bu olayı anlatan görsel verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci bilgi, görseldeki canlıların beş yüz yıl önceki ataları ile bu canlıların kullandığı su aynı su olabilir. Olabilir mi? Evet, bu bir döngü. Bakın buharlaşma var. Buharlaşma sonucu da yoğuşma var. Yani sürekli bir devir daim içerisinde su aynı olabilir. İkinci bilgi, bitkiler su döngüsüne sadece solunum ile katılır. Şimdi burada görsele baktığımda bitkinin sadece solunumla e, atmosfere su buharı verdiğini görüyorum. Fakat burada fotosentezle ilgili bir görsel yok. Ama ben biliyorum ki bitkilerin fotosentezde de topraktaki suyu aldığını biliyorum. Fotosentez ve aynı zamanda yine terlemeyle de yaprakların üst yüzeyindeki terleme olayı e, vesilesiyle de yine su döngüsüne katıldığını biliyorum. O zaman buna göre dediği için, yani sadece bu görsele göre deseydi o zaman ben buna doğru derdim. Fakat buna göre dediği için bitkiler su döngüsüne sadece solunum ile katılır mı? Katılmaz. İkinci bilgimize çarpı attık. Üçüncü bilgimiz, yeryüzü suları buharlaşarak gökyüzüne ulaşırken gökyüzünde yoğuşup tekrar yeryüzüne iner mi? Evet, buharlaşmış, sonra da yoğuşarak tekrar yeryüzüne inmiş. Cevabımız bir ve üçtür. Yani Ceyhan'dır.